Bakan değil mi? Ya burada bir tanesi bakan yardımcısı.
Gelen çok var mı?
Ortada güzel bir hizmet var. Sayın Bakanlarımız gerekli açıklamaları kütüphaneyle ilgili yaptılar. Ben özelde kütüphanemizde 10.560 tane kitap bugüne kadar temin edildi. Ve her gün, her 15 günde bir mahkumlarımızdan liste alınıyor. Ve onların istedikleri kitaplar kendilerine görevlilerimizce ulaştırılıyor. 15 gün sonra okuduklarını alıyoruz. Yeni taleplerini de karşılıyoruz. Bu vesileyle burada güzel bir hizmet yürütülüyor. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Kültür Bakanlığımıza ve İl Kültür Müdürümüz Şükrü Bey'e, ekibine, sonra bakanlığımızın diğer görevlilerine, başsavcılığımızdaki diğer arkadaşlarımıza, ceza müdürlerimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz.
Az önce hep beraber kütüphanemizi gezdik. Muhteşem bir kütüphane. Başsavcımızın söylediği gibi 11.000 kitap. Günlük 250 kişinin istifadesi. Hem tutuklu ve hükümlerimiz, hem çalışanlarımız, çalışanlarımızın aileleri, herkesin bu saydığım kişilerin istifadesine sunulmuş olan bu kütüphane aynı zamanda il kütüphanelerimizle koordine halinde. 10 bin, 11 bin kitap gibi görünen aslında kitaplıkları ilin diğer kitaplarıyla beraber 80 bin kitaba kadar ulaşabilmekte buradaki arkadaşlarımız. Hem teşhiriyle hem seçilen renkleriyle gerçekten iç açıcı, muhteşem. Biz de daha öncesinde Sayın Başsavcımız ve Adalet Komisyon Başkanımızla beraber sağ olsunlar daveti üzerine cezaevindeki tutuklu ve hükümlü arkadaşlarımızı ziyaret etmiştik. Orada bu kütüphaneden dolayı çok ciddi memnuniyetlerini ifade etmişlerdi. Mutlu olduklarını ifade etmişlerdi. Hem bakanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hem başsavcımıza, komisyon başkanımıza, cezaevi savcılarımıza, cezaevi müdürümüze ve kültür müdürümüze böyle muhteşem bir kütüphaneyi hizmete açtıkları için gerçekten Kayseri Valisi olarak çok mutlu olduğumu ifade ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hazır mıyız efendim?
Hazırız efendim.
Ya Allah.
İzmir Buca'dan Kayseri Bünyan'a gideceğiz. Kayseri Valimiz, Sayın Başsavcımız ve değerli il protokolü hitaplarınızı bekliyor Sayın Bakanım.